Allah Allah. Kim bu saatte ya? Açıyor mu?
Selamünaleyküm yenge.
Mücahit.
Komutanım.
Keşanlı ne işin var burada?
Komutanım ben kız kaçırdım da gidecek yerimiz yoktu.
Ha, sen de buraya getirdin.
Yok, kızı kendim için kaçırmadım ya. Bir arkadaşın sevdalısı.
Ne diyorsun oğlum sen?
Biz Feyzullah'la birbirimizi seviyoruz.
Su.
Ta kendisi.
Evet. Feyzullah nerede?
Allah Allah.
Selamünaleyküm yenge.
Ha, geç geç seninki içeride.
Boncuğum.
Boncuğum.
Komutanım.
Çaylak.
Komutanım kusura bakmayın böyle birden aniden apansız olmuş. Benim de haberim yoktu vallahi.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Komutanım suyu başkasına veriyorlardı. Benim de gönlüm razı gelmedi. Gittim aldım getirdim. Kızarsanız da kızın, ne yapalım? Artık oldu bir kere.
Yok ulan ne kızacağım. Bizim sevdiğimiz kızı bizden kim alabilirmiş? İyi yapmışsınız.
Heyt be.
Değil mi komutanım ya?
Yavuz.
Annem baban ne diyecek senin?
Vallahi kıyameti koparacaklar. Elli kere aradılar ama açamadım.
Ama sen yine de ara. İyi olduğunu bilsinler. Hay Allah ya. Hah. Selam. Bir siz eksiktiniz.
Şunu şöyle koyalım da. Merhaba. Hayırlı işler.
Karabatak. Nazlı senin ne işin var burada? Senin uçakta olman gerekmiyor muydu?
Ya ne olur babama söyleme Yavuz abi. Zaten sadece bir gece.
Komutanım ben zaten yarın gideceğim. Bir gece daha beraber olursak bir sıkıntı çıkmaz diye şey yaptım ama sizin burada olduğunuzu bileydim. Bir şey yapmazdım, gelmezdik yani.
Yok siz beni delirteceksiniz. Vallahi delirteceksiniz. Efendim? Süper tamam. Robot resim. Tamam geliyorum. Ben hastaneye gidiyorum. Sancar bize Agah'ın eşkalini verecek. Siz de yemeğe gidin. Orada görüşürüz.
Ben hemen döneceğim boncuğum. Hiç merak etme. Kusura bakma artık yenge.
Yenge ne lan?
Kusura bakmayın Bahar Hanım.
Neyse biz çıkıyoruz. Yenge kusura bak. Bahar Hanım.
Neyse tamam önemli değil.
Bekle beni, geleceğim.
Bekleyeceğim tabii ki.
Sen de yırttım diye heveslenme. Ben o kulağı yarın burada da ameliyat ettiririm. Tamam mı? Hadi.
Ulan ne kulakmış arkadaş ya.
Ben de seni bekleyeyim mi?
Yok bekleme. Ben oradan direkt akıl hastanesine gideceğim.
Döneceğim boncuğum, tamam mı? Merak etme.
Tamam abartma, ne boncukmuş ya.
Abi.